Merhaba sevgili çocuklar, telafi eğitimi video serimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematik dersinin 12. telafi dersini işleyeceğiz. Konumuz veri toplama ve değerlendirme. Çocuklar, bir konuyla ilgili toplanan bütün bilgilere biz veri diyoruz. Her tablonun konusuna uygun bir de ismi olmalıdır. Mesela bu tablonun ne ismiymiş? Aralık ayı hava olayları tablosuymuş bu. Aralık ayındaki hava olayları, bakın hava olaylarını burada belirtmiş. Güneşli, yağmurlu, bulutlu, karlı. Burada da gün sayısını belirtmiş. 6, 5, 8, 12. Bakın tabloya bakarak biz ne anlıyoruz çocuklar? Aralık ayında havanın 6 gün güneşli, 5 gün yağmurlu, 8 gün burada bulutlu, 12 günde karlı olduğunu anlayabiliyoruz. Burada bu bilgilere ulaşabiliyoruz aslında çocuklar. A etkinliğimize bakalım. Aşağıda tabloda 1E sınıfında en sevilen spor dalları verilmiştir. Bakın tablonun ismini vermiş. Bak unutmuyoruz. Tablo ismi olması lazım. Bu bir tabloydu. Şimdi soruları 4 tane sorumuz var. Bu tabloya göre yazalım diyor. Ben soruları okuyayım. Burada video durdurma etkinliği yapalım çocuklar. Videoyu durdurup önce sizlerin yapmanızı isteyeyim. Daha sonra ben anlatarak size bunları göstereyim. Diyor ki en sevilen spor dalı hangisidir? Şöyle biraz da büyüteyim, iyice okuyun. En sevilen spor dalı hangisidir? Bakın spor dalları burada, öğrenci sayıları burada yazıyor. İkinci sorumuzda diyor ki en az sevilen spor dalı hangisidir? Üçüncü sorumuzda futbolu seven kaç öğrenci vardır diyor. Ve son dördüncü sorumuzda ise 1E sınıfının mevcudu sayısı kaçtır diyor. Haydi çocuklar videoyu durdurun. Açtığınızda ben cevapları vermiş olayım. Evet sevgili çocuklar, en sevilen spor dalını soruyor. Şöyle cevaplarını vermiştim ben. Neydi? En sevilen, burada bakın spor dalında baktığınız zaman sayısı en yüksek olan gördüğünüz gibi burada basketbolu gösteriyor. En az sevilen spor dalı ise sayısı en az olan bu da voleybolu gösteriyor. Peki futbolu seven kaç kişi var diyor. Bakın futbolu sevense 5 kişi olduğunu görüyoruz. Bize 1E sınıfının mevcudu kaçtır diyor. Toplam, yani şurada hepsini silelim. Öğrenci sayımızın toplamını istiyor. Yani 5, 3, 7 ve 6'yı topladığımız zaman 21 olarak bulduğumuzu göreceğiz sevgili çocuklar. Evet, tablo okuma aslında bu kadar çocuklar. Başka farklı bir etkinliği yok. Şimdi aşağıdaki soruları tabloya göre cevaplayalım diyor. Tablomuzun adı neymiş? En sevilen renkler.
Renklerin adını vermiş. Kırmızı, yeşil, mavi, beyaz. Öğrenci sayılarını vermiş. 5, 4, 7, 8 diye. Peki sorularımızı soralım. Video durdurma etkinliğimize devam edelim. En sevilen renk hangisidir? En az sevilen renk hangisidir? Üçüncü sorumuzda diyor ki kırmızı rengi seven kaç öğrenci vardır? Dördüncü sorumuzda diyor mavi ile yeşil renk sevenler toplamı kaç kişidir sevgili çocuklar? Evet, videoyu durduralım. Açtığınızda ben cevaplarını vermiş olayım çocuklar. Evet sevgili çocuklar, birinci sorumuzda diyor ki en sevilen renk hangisidir? Hemen bakalım. Burada renklerin içinden en çok sevilen 8'i görüyorum. 8'in karşısında beyaz var. En az sevilen dediği için sayısı en az olan 4'ü görüyorum. Bu da yeşildir. Kırmızı rengin kaç tane öğrenci tarafından sevildiğini görüyoruz? 5. Bunu da bulduk. Peki diyor ki mavi ile yeşilin, bakın bununla bunun, yani 4 ile 7'nin toplamı kaç kişidir? 4 ile 7'yi toplarsak 11 olduğunu görürüz sevgili çocuklar. Evet, C etkinliğimizde ise çocuklar aşağıdaki tabloya göre soruları cevaplayalım diyor. En sevilen meyveler tablosuymuş. Meyve adları ve öğrenci sayılarını vermiş ve peşine 6 tane soru sormuş sevgili çocuklar. Evet çocuklar, burada video durdurma etkinliği yapacağız. 6 soruyu da okuduktan sonra sizler cevaplayacaksınız. Videoyu durdurup açtığınızda cevaplarını ben vermiş olacağım. Birinci sorumuzda diyor ki en çok sevilen meyve hangisidir? Şöyle yapalım, herkes görsün. İkinci sorumuzda diyor ki en az sevilen meyveyi kaç kişi daha tercih etseydi çilekle aynı sayıya ulaşmış olurdu. Dikkat, ikili problem var burada. Üçüncü soruda diyor ki muz ile narı seven öğrenci toplamı kaçtır? Böyle ikili sorularda çocuklar yavaş yavaş okuyup durdura durdura etkinliklerin cevaplarını vermeye çalışın. Dördüncü soruda diyor ki en az sevilen meyve ile en fazla sevilen meyve arasındaki fark kaçtır çocuklar? Burada da durdura durdura yapma etkinliğiniz var. 5'te sınıftaki toplam öğrenci sayısı kaçtır diyor. Ve son soruda ise elma seven öğrenci sayısı nar seven öğrenci sayısından kaç eksiktir diyor. Evet sevgili çocuklar, bu 6 soruyu cevaplamanızı istiyorum videoyu durdurup. Açtığınızda ben soruların cevaplarını vermiş olacağım çocuklar. Evet sevgili çocuklar, birinci sorumuzda ne diyor? En çok sevilen meyve hangisidir? Sayısı en fazla olan çilek, gördüğünüz gibi. En çok sevilen meyveye çilek yazmamız lazımdı. İkinci sorumuzun cevabı ise en az sevilen meyveyi temizleyelim. En az sevilen meyve Kaç kişi daha tercih etseydi en az sevilen meyve bir elmadır. Diyor ki bu meyveyi kaç kişi daha tercih etseydi çilekle aynı sayıya ulaşmış olur. Çilek de 7 idi. Yani şu an bir kişi elmayı seviyor. Kaç kişi daha sevseydi 7 kişi olurdu diyor. Ne yapacağız çocuklar burada? Yani bir kişi artı kaç kişi olduğunu bilmiyorum. Sevseydi cevabı 7 olacaktı. Bakın bilinmeyenli toplama işlemi etkinliklerimizde bunu görmüştük. Bakın işte bunu bilinmeyenli etkinliklere çevirmek önemli çocuklar. Okuduğunuz şeyi bu şekilde yazıya çevirebilirseniz işte siz bu soruları çok rahat çözüyorsunuz demektir. Ne diyor bize? En az sevilen meyveyi kaç kişi tercih etmiş burada? 1. Evet, elma bir kişiydi. Diyor ki kaç kişi daha tercih etseydi çilekle aynı olurdu? Bilmiyoruz ki, bilmediğimizi kutu yapıyorum. Bilmediğim kadar sayı daha tercih etseydi sayımız 7 olacaktı. İşte bilinmeyenleri bir toplama işlemi. Burada bizim hemen şeklimiz aklınıza gelsin. Karnını bilmiyorsak çocuklar ne yapıyorduk? Çıkartma yapıyorduk. Büyük sayıdan küçüğü çıkartıyorduk. 6. Demek ki 6 kişi daha tercih etseydi aynı sayıya, yani çilekle aynı sayıya ulaşmış olacaktı sevgili çocuklar. Bu sorumuzun cevabı bu şekilde. Üçüncü sorumuzda ise muz ile narı seven öğrenci toplamı kaçtır? Bakalım muz 6, nar 5. 6 ile 5'in toplamını soruyor sana. Evet, 6 ile 5'in toplamı kaçtır sevgili çocuklar? 11. Dördüncü soruda diyor ki en az sevilen meyve ile temizleyelim. En az sevilen meyve elma. En fazla sevilen meyve. Evet, bu da çilek. Evet, görmüş olduğunuz gibi en az sevilenle en fazla sevilen meyve arasındaki fark kaçtır? 7 ile 1'in arasındaki fark kaçtır diyor. 7'den 1'i çıkarttığım zaman arasındaki farkı bulurum. 6 olduğunu burada görmüş olurum. Sınıftaki toplam öğrenci sayısı kaçtır diyor çocuklar. Ne yapacağız? 7 ile 6'yı topla. 7, 6 daha 13. 13'e bakın dörtlü toplama da yapabiliriz. 13 ile 1'i topluyorum. 14. 14 ile 5'i topluyorum. Bakın bu ikisini topladıktan sonra sırayla 13'e 1 ekledim. 14. 14'e 5 ekledim. 19 şeklinde toplama işlemi yaparak da bunları bulabiliriz sevgili çocuklar. Elma seven öğrenci sayısı, hemen yeni sorumuza bakalım. Elma seven öğrenci sayısı 1.
Yazalım. Nar seven öğrenci sayısından kaç eksiktir? Nar seven de 5'ti. Yani 1 5'ten kaç eksik? Yani 5 ile 1'in arasındaki fark kaçtır diyor. Ne yapacağız? 5'ten 1'i çıkarttığım zaman aradaki farkı bulurum. 4 olduğunu burada görmüş oluyoruz sevgili çocuklar. Evet, veri toplamada böyle etkinliklerde yavaş yavaş yapıp dikkatini sadece o soruya vermen gerekiyor çocuklar. Mesela şurada 5 tane soru var diyor. Bunları şu tabloya göre yapın diyor. Buradaki tablo neymiş? Çiftlikteki hayvanlar. Evet. Neymiş tablomuz? Çiftlikteki hayvanlar tablosu. Hayvan isimlerini veriyor. Koyun, keçi, inek, tavşan ve bunların sayılarını veriyor. 7, 6, 5, 2. Bu sayı en az olan hayvan hangisidir? Sayısı en az olan hayvan gördüğünüz gibi tavşan olduğunu görüyorum. Keçilerle tavşanların toplam sayısı hangisi kaçtır diyor. Keçiler 6, tavşanlar 2. 6 ile 2'yi toplarsan sevgili çocuklar 8 ettiğini bulursun. Evet, üçüncü soruda diyor ki temizleyelim. Sayısı en fazla olan hayvan ineklerden kaç fazladır? Sayısı en fazla olan hayvan hangisidir? Koyun. İneklerden o da 5. Ne diyor? 7, yani inekler 5 tane, en fazla olan 7 tane. 7 5'ten kaç fazladır? Yani arasındaki farkı soruyor çocuklar her zaman. 7'den 5'i çıkarttığın zaman ya da 5'ten sonra 6, 7. Yani bu şekilde yapıp bulabiliriz sevgili çocuklar. Temizleyelim. Koyunlar keçilerden kaç fazladır? Koyunlara bakıyorum. 7 taneymiş. Keçilere bakıyorum. 6 taneymiş. Koyunlar keçilerden kaç fazla? Arasındaki fark kaç tanedir dediği zaman çıkartma yapıyorum. 7'den bir tane çıkarttığım zaman 6'ya ulaşıyorum. Ya da 7'den 6'yı çıkarttığım zaman 1'e ulaşıyorum sevgili çocuklar. Ve son sorumuzda diyor ki çiftlikteki toplam hayvan sayısı hangisidir diyor. Toplam hayvan dediği zaman ne yapıyorduk? Önce ikisini topluyoruz. 7, 6 daha kaç yapar sevgili çocuklar? 13. Şimdi 13'e sırayla 5 ekliyorum. 18. 18'e 2 ekliyorum. 20. Bu şekilde çoklu toplama işlemlerini önce iki tanesini toplayın. Sonra her topladığınızı bunun üstüne ekleyin çocuklar. Çoklu toplama bu şekildedir. Cevabı 20 olarak bulduk sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle matematik dersinin 12. telafi dersini, yani veri toplama ve değerlendirme etkinliklerini anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur sevgili çocuklar. Bir sonraki telafi dersimiz 13. derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.